Kaan'a da yardım et kızım.
Arkadaşlar size bir hareket göstereceğim. Yine bu da bunu çok yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir spor parkuru yapıyoruz. <laughs> Asel Naz'la Elvin ve arkasında Asel var, kıymacı.
Nisa arkadaşlar jet hızlı sallanıyorum. Evet, böyle balon yapsın.
Sallan. Bir daha.
Elim koptu.
Bir daha Kaan. Kaan şimdi civ yap. Civ.
Çıksana. Sen hareketime bak. Hareketime bakıyor musun?
Evet, videoyu alıyorum.
Bak şimdi. Hareketim. Bekle. Burada.
Buradan çıkıp kayacağız. Hep beraber. Grup olarak Kaan'a yardımcı olmayı unutmayın. Evet, şimdi Elvin ve arkadaşlar kaydıraktan kayıyorlar. Merdivenden çıkıyorlar sıra şeklinde. Sıranın kalabalığını görüyorsunuz. En arkada Kaan var. Kaan'ı tut ablası. Asel.
Karaçay pikniğine hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi Karaçay pikniği turu yapıyoruz.
Evet. Takip.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte turumuz yarım kalmıştı ve orayı geziyoruz.
Evet, yemeklere gideceğiz. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ve şimdi bugün sizlerle birlikte Karaçay'a gezeceğiz.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin ya. Hepimiz görüşürüz diye bağıracağız.
Arkadaşlar abone olmayı, basmayı
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar ama
Maalesef piknikte. Bye. Bye bye.
Ben öndeyim ben. Eylül gel. Buradayım.
Sonra ben.
Nisa.
Koşuyorum, koşuyorum.
Anne. Defne. Defne.
Kısa bir video çekip atalım mı? Zaten çekiyoruz. Siz gidin ben.
Parkurun içerisinde şu anda Survivor parkuru. Evet. Emirkan hadi. Emirkan başarabilirsin oğlum. Parkur başladı burada. Emirkan. Emirkan baş. Evet, şimdi anaokulumuzun
YouTube doğrucuları sevmez.
atölyesi bu şekilde.
Nerede zarar, zararlı bir şey varsa o tarz videolar.
Ama sesi eklemeyeceğiz. Evet, Hemite köyümüzün anaokulu çocukları için yapılmış olan parkuru. Şimdi tanıtıma geçiyoruz. Evet, Zeynep'le Elvin yarış yapıyor, salıncak yarışı. Oo, Zeynep hızlandı, Elvin de hızlanıyor şu an. Survivor. Emirkan.
Ablanın yanına otur. Otur seni de çek.
Kaan.
Eylül çektim seni. Mine otursun, tokalarınız görünüyor ya, çok güzel duruyor.
Mina sen de otur.
Mine otur ablanın yanına.